Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile keskin nişancı eğitimi modunda oynayacağız. Size daha fazla böyle P U B G Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hızlıca videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi bu modda, yani keskin nişancı modunda kırk kişi oluyor. Bu da kısa sürdüğü için bunu seçtim. Direkt şöyle küçük evlere atlayacağım. Çok çatışma olmasın diye. Bir kişi daha var şu an buraya atlayan. Yok, o başka diğer evlere gidiyormuş. Birazdan bayağı bir ses çıkar. Bundan eminim. Direkt üç level kaskımızı çektik. Ve M yirmi dörtte Kar doksan sekizimizi bulduk. Tamam, güzel. Zırh bulmamız daha önemli ama bence. Heh, zırhımızı da bulduk. Bir de dört x. Tamam ya, güzel iş. Güzel lootumuz oldu. Da oradan hemen sıkmaya da başladı. Dün M yirmi dört tak. Ana M yirmi dört bırakmışım, neyse. Şimdi şöyle ilerleyelim. Hemen sıkıyorlar. Bana mı sıkıyorlar? Gördüm adamı. Dur. Vallahi şu an o evde birisi var. Ondan eminim de. Arkadaşlar. Orada da adamlar var. Yukarıdan da sıkıyorlar. Arada kaldım. Can kitim falan da yok şu an. Konum değiştiriyorum. Nasıl sıkış o? Ulan nereden? Şu an göremiyorum. Bir altı x ana. Şu an o evde arkadaş. O evdekini öldürmüş. O nerede o zaman? Allah şu an adam adam yok. Göremiyorum daha doğrusu. Bir üst kata çıkacağım. Güzel bir yerimiz olur hem. Hem de onda M yirmi dört falan vardı. Ve adam gördüm. Direkt çıkayım üst kata.
Ve arkadaşlar headshot ile aldım. Çok güzel. Çok heyecanlandım orada. Bir de can kiti olsa. Bu da bana bir tane sıktı ama o sıkıntı oldu. Neyse, bandaj iki tane varmış. Çok kötü oldu. Valla tek yiyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tam ikisinde de dört x'imiz de var. Canım da az ki. Şöyle bakalım azıcık. Ha, orada birisi var. Şöyle bir sıkalım, kork korkutalım onu arkadaşlar. Üçüncü şahsa geçtim. Tabi böyle oynamayacağım ama. Neyse, o adam basacağım. Onu öldürmem lazım. Ölürsek de canımız sağ olsun deriz. Basıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Gösterecek mi? Allah gösteriyor arkadaşlar. Of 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 of. Arkadaşlar cana bak. Cana bakın. Çok kötü yedik, cana bakın. A V M ile sıktı bana. Ben öldüm yani. Tabanca mermisiyle tek yerim ben şu an. Çok küçük bir <laughs> canımız kaldı. Öldük bence. Adam da geliyor. O zaten direkt dalar. E de o sonun canı fulldü muhtemelen. Benim canım minnak. Can kitim mitim falan da yok. Şu an onu göremiyorum. Kayanın arkasında muhtemelen. Şöyle yatalım bakalım. Çok uzak oldu. Bir sekiz x falan olsa iyi. Şu anda adam madam da yok ortalarda. Tek yerim. Her şeyle yumrukladı tek yerim şu an her türlü.
Şu an ne yapacağımı da bilemiyorum. Hani bari etrafa sıkalım da bize baksınlar. Şu kayaya bir sıkacağım ya. Aa, adam gördüm. Uf, uf, beni gördü, sıktı hatta arkadaşlar. Sıyırdı gibi bir şey oldu ama. O da bana deniyor. Göster. Direkt sıkacağım. Dur, o konum değiştir. Tamam arkadaşlar, konum değiştirdiğini gördüm. Ama sıktı. E arkadaşlar bugünlük P U B G Mobile videomuz bu kadardı. Size daha fazla P U B G Mobile videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma la, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.